Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle bizim kral aslanımıza bakacağız ve böyle yakışıklı bir kral var. Bu var, bu. Şu an bunun için kaç kişi lazımmış? 5. Tamam. Bir tane daha hayvan alabiliyoruz. Arkadaşlar şimdi bildiğiniz gibi bizim böyle yerimiz var. Ne oldu, yeni hayvan mı geldi? Aa, evcilleştirdik. Aha. Gel benim canım kuşum. Yani yeni hayvanımız tavus kuşu. Tavus kuşu. Arkadaşlar bildiğiniz gibi biz küçük ofisteyiz. Ya bakın ben müzik sevmiyorum. Ya bir tane daha mı hayvan açıldı lan? Uçan. Kardeşim. Ya 700 TL diyorum. Ben 700 TL'ye bunları nasıl alayım? Tamam 700 TL olsun. Şu balinayı alacağım lan. Biriktir 35. Abi aha 35 TL'miz var. Bir dakika. Evet arkadaşlar bu ara sıra böyle takılıyor. Bakın şu an üstte kendi kendine kalp geliyor. Hep şurada şöyle küçük ofis. Küçük oasis 3 diyor ya. Onu da 4 yaparız. Güzel yani. Şu an elması doğru gidiyoruz. Bing. Ondan sonra fil açılacak. Sonra 150 yapboz. Sonra bir tane daha 150. Sonunda da hediye. Bunun ofisi. Oh. Zaringstone. Bu arada biz zengin olduk. Kalp artık 32.938 bin geliyor. Aa durdu.
Şöyle durdu. Neydi o? Niye gelmiyor lan basılı tutunca bu? Arkadaşlar Roblox veya Minecraft veya başka bir şey videosunu atmamı istiyorsanız atarım. Ve videodan sonra oynamamı istiyorsanız, yani oynayayım mı oynamayayım mı yorumlara yazın. Şu daha çok güzel oldu da daha süsleme niye gelmiyor? Şu an bakın şurada ufak ufak çizgiler var zaten. Şimdi şuraya geleceğiz. M'nin üstündekine geleceğimize 100 elmas verecek. 135 elmasımız olacak. Ben oraya kadar geleyim, sonra videoyu dönerim. Arkadaşlar ben kestim de zürafa. Bak bunu sevecektim, anlamış. Şimdi başka bir hayvan sevelim. Arkadaşlar bu arada oyunun adı MY Oasis. Yani siz de indirip oynayabilirsiniz. Ücretsiz oyun. Tavus kuşunu daha yeni sevdik lan. Şu tilkiden devam ederiz. Bu bizim ilk göz ağrımız. Ama aslan da bunların kralı şimdi. Bildiğiniz gibi yeleli aslan, yani erkek aslanlar. O yeleli olan aslan ormanların kralı. Bizim de adamızın kralı. Yok, ben buradayken kimseye kral olmak düşmüyor. Ya şu da çok tatlı. Bu dişi. Biliyor musun, bu dişi olduğuna göre. Bir de erkek geyik olduğuna göre bizde. Aa vallahi küçük ofisi. Bakın. Burada geyik var normal dişi. Burada da erkeği var. E bunların çocuğu olmuyor mu lan o zaman? O arkada şey çıktı lan. Zürafayı sevdik. Bunu sevdik. Bunu sevdik. Tamam. Şurayı 400'e arttıracağım. Çünkü bura olmayınca bizim fili alamayacağız.
노랫소리가 온 새벽을
Ya şunların arasında arkadaşlar en sevdiğim hangisi oldu bir bakak. Bakın bu çok güzel beyazdı ama şu her zaman favorim. Kral da favorim. Böyle benekli inek var. Süt ineği var. Asıl bu benekli lan. Bu ne? Kabik baro. Kabik baro mu? Oy kabik baro. Oo başına konuyor. Ha krema. Bir dakika, bu tavus kuşunu.
Sana yakışmıyor hiçbir şey. Sen kendin güzelsin zaten. Hadi file kadar gideyim ve sonra geri geleyim. Evet arkadaşlar, file almaya az kaldı. Onun için hemen videoyu geri geldim. Hadi al artık. 37. Aha. 37.8'den. Burada gerçek sıralamalarım mı varmış ya? Ha, elmas ödül de yok ki. Bir dakika. Almadım bunu. Aa, bunu aldık. Tavus kuşunu yok ettim ve bunu aldım. Hayır, tavus kuşunu sonra alırız. Fil daha güzel. O mod işlemediğimiz hayvanı yok edebiliyormuş. Mesela bunu alamıyorum. Buna gelip şuraya basınca sonra yine şuradaki pati işaretine basınca oluyormuş. Ve artık adamızın ikinci kralı fil de var yanımızda. Tamam. Sen zaten sevilmişsin. Evet arkadaşlar, bu videomuzda da filimizi aldık. Kardeşim ben seni sevdim. Lan çıksana. Arkadaşlar dediğim gibi istiyorsanız yükleyin oyunu. Bana göre gayet iyi. Yani dev gibi adı oluşturuyorsunuz. Ben şu yapboza gideyim. O zaman videoyu bitiririz. Hepinizi seviyorum. Yarım saat sonra görüşürüz. Arkadaşlar çok az kaldı. Onu hemen sizinle şey yapayım. Şu 150 yapbozu.
Tamam. Bunun bir sonrakinde şeyde devam ettiririz. Bir sonraki bölümde. Ve bu yüzden de hepinizi seviyorum. Hoşçakalın ve bay bay.